Mert'cim çok sevindim okula başlamana. Alışabildin mi bakalım?
Mert artık piyano çalıyor her gün.
Evet. Mert her gün piyano çalıyor. Ben de seninle gurur duyuyorum. Çok büyük bir sanatçı olacaksın büyüyünce.
Mert sanatçı olacak.
Bak böyle gülmeni özlemişim.
Cansu da gülsün.
Bana bir kerecik abla dersen sana bir gülücük verebilirim.
Abla Cansu.
Sadece abla.
Mert'cim kahvaltın bittiyse çantanı topla. Geç kalıyoruz okula. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Diyoruz değil mi? Afiyet olsun. Nereden çıktı bu abla meselesi?
Hiç. Öyle boş boş konuşuyorum yani. Anne bu Çetin'in ölümü dava falan olacak.
Azra'nın yaptığı işler işte. Hiç kalkışmayacaktı buna. Aptal kız.
Acaba gerçekten Mesut amca yapmış olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum Cansu. Gerginliğin başka açıklaması yok aslında. Yani Hülya'ya başka türlü konuştum ama ben de şüphelenmiyor değilim. Aç elini.
Azra ile ailesinin sorunlarına bir de cinayet eklendi.
Sen kafaya bunları takma. İç ilacını bakayım. Hadi. Buyurun.
Sumru Güneş.
Evet benim.
İfade için bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Çetin'in öldürülmesiyle mi ilgili?
Emniyette açıklama yaparlar. Buyurun gidelim.
Peki.
Babanızın ölümüyle ilgili açtığınız davada maktul tek şahitmiş, doğru mu?
Evet doğru. Zaten Mesut'la babamın kavga ettiğini o anlatmıştı bana. Siz Mesut'la konuştunuz mu?
Kendisi gözaltında şu an.
E neden peki? Bir delil falan mı bulduk?
Bilgi veremiyoruz beyefendi. Azra Hanım, babanızın peki başka düşmanı var mıydı?
Düşmanı mı? Yok yani sanmıyorum. Sadece Mesut'un babama borcu olduğunu ve bu borcu da Sumru'ya verdiğini biliyorum.
Sumru. Babanızın eski eşi.
Evet.
Peki ondan şüpheleniyor musunuz?
Ay yok artık.
Yani aslında tabii Mesut'un babama olan borcunu Sumru'ya vermesi ve bu konudan bana hiç bahsetmemesi biraz garip.
Yani şüpheleniyorsunuz. Bu cinayeti Sumru da işlemiş olabilir.
Olabilir.
Azra Hanım, şehirden ayrılmayın. Gerekirse ifadenize tekrardan başvuracağız.
Peki ne olacak şimdi?
Babanızın davasındaki tek şahit öldürüldü. Yani belli ki bir şeyler biliyordu.
Memur bey, dava sürer herhalde. Şahidin öldürülmesi bile bir şey değil mi?
Araştırıyoruz hanımefendi.
Peki memur bey, bu şahit yoksa dava da açılamaz gibi bir duruma mı girecek?
Tabii ki de hayır. Aksine her iki dosyada birleşecek zaten. İyi günler.
Size de.
İyi günler.
Anne, ne oluyor?
Ne olacak? Azra'nın sorunları bitiyor mu? Bir de cinayet çıktı başımıza.
Ne?
Azra bence davadan vazgeçmelisin.
Niyeymiş o?
Çünkü ortada bir cinayet var. Sana da zarar verebilirler.
Cenk haklı Azra. Birileri belli ki bu davanın açılmasını istemiyor.
Davamdan asla vazgeçmeyeceğim. Eğer babam öldürüldüyse bunun peşine asla bırakmayacağım.
Hayır. Seni hiç affetmeyeceğim Mesut.
Hülya, neden anlamıyorsun? Ben suçsuzum ve şu an senin desteğine ihtiyacım var.
Nasıl ya? Senin yüzünden bu haldeyiz. Nasıl desteğe ihtiyacın olabilir? Esas benim desteğe ihtiyacım var. Ben dışarıda mücadele ediyorum. Ben... Sen söylesene bana, ben kızıma, babama, arkadaşlarıma, etrafa nasıl açıklayacağım bu durumu? Ha? Nasıl açıklayacağım?
Böyle olmasını ben mi istedim Hülya? Neden bana yükleniyorsun?
Sen istedin çünkü yalan söyledin. Yani adam gibi gelip her şeyi anlatsaydın, makul, mantıklı bir çözümünü bulurduk değil mi? Yok. Sen yalan söyledin, arkamdan iş çevirdin. Kemal'e olan borcun, kavgan, Sumru'yla olanlar, her şeyi sakladın benden. O yüzden bu haldeyiz işte.
Hülya, tamam yanlışlarım oldu, hatalarım oldu. Ama bu benim katil olduğum anlamına gelmez ki.
Öyle mi diyorsun? Söylesene, Çetin'i o halde görünce niçin hemen polisi aramadın? Neden?
Hülya, karşındaki benim, ben, kocan, Mesut. Bunun farkındasın öyle değil mi?
Evet. O yüzden kahroluyorum ya zaten.
Neyse. Avukatınla görüştüm, o senin şimdi savunmanı hazırlıyor. Bir şeyde ihtiyacın olursa onunla haber yollarsın.
Hülya, Hülya. Tek istediğim bana inanman. Bana inanman. Hülya beni tanıyorsun ne olur ben katil değilim. Hülya! Hülya, ben katil değilim.
Şimdi bu Mesut'un benim kocama bir borcu vardı. Ciddi de bir borç. Hatta o dönemde aralarının açılmasına sebep oldu. Çok büyük kavgalar falan kopmuş. Kocam da gerginleşmişti. Hatta evde hiç huzur falan kalmamıştı. Ama eşimin vefatından sonra e, ben tabii borcu talep ettim. Çünkü bizim paramız yani. E, söyledim de Mesut'a yani parayı bana ödeyeceksin diye. Biraz zorlandı ama bütün parayı sonunda ödedi. İşte o dönemde de Çetin devreye girdi. Çetin geldi dedi ki abla e, abinin ölümüyle ilgili bir şaibeli durumlar var falan gibi bir şeyler söyledi.
Hanımefendi, hanımefendi bir sakin, bir sakin. Buyurun bir su için, sakinleşin, derin bir nefes alın.
Tamam e, şey... Bir sıkıntım yok zaten. Heyecanlı bir yapıya sahibim, ondan öyle anlatıyorum. Ee, dediğim gibi Çetin geldi demiştim. Ee, dedi ki bana, e, abla abinin ölümüyle ilgili şaibeli bir durumlar seziyorum. Biz bunu dava açalım dedi. Ben de o zaman hiç karşı çıkmadım. Dedim ki tabii ki dava açalım. Yani varsa bir şaibe ortaya çıksın değil mi sonuçta? Niçin ortada kalsın? O dönemde işte aynı şekilde e, üvey kızıma da gitmiş. Üvey kızım da demiş ki ona, e, iyi tamam biz açalım demiş. Ondan sonra bunlar davayı açmışlar. Ben sonradan haberdar oldum.
Hanımefendi, bakın makinalı tüfek bile sizden daha yavaş kalıyor. Sakin.
Makinalı tüfek hiç kullanmadım. O yüzden bilemiyorum. Muhtemelen şaka yapıyorsunuz ama idrak edemedim.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mesut yapmış olabilir mi bunu?
Yani şimdi ben yaptı ya da yapmadı diyemem. Polis sizsiniz. Siz şimdi öyle delil melil olay yeri inceleme bir şeyler yapacaksınız herhalde. Durmayacaksınız değil mi?
Peki Mesut bu borca karşılık ne ödedi size?
üç yüz, beş yüz civarı bir şeydi sanırım.
üç yüz mü beş yüz mü?
Şimdi ben onu şöyle yaptım. Ee, hepsini bir anda istemedim tabii. Hoş olmazdı, onu da zorlardı diye. Ben onu böldüm. Ee, ilk önce biraz aldım. Ee, sonraki bölümle beraber e, yanılmıyorsam bir milyon civarı bir şey.
Bir milyon mu?
Evet, borç o kadar. E, pardon, telefonuma bakabilir miyim?
Anladım. Anlaşıldı. Bakın bakın buyurun.
Tabii.
Devam etsin.
Efendim Cansu.
Anne ben Mert'i okula bıraktım. Ne yaptın? Geleyim mi yanına?
Ha yok yok, gelmene gerek yok. Ben ifademi verdim. Yani şu Azra'nın başımıza açtıkları yüzünden emniyettekilerle haşır neşir oldum. Delireceğim vallahi.
Belli. Bu ikimizden birini hapse sokmadıktan sonra rahatlamayacak.
Ha, o biraz zordu canım. Neyse ben buradan kafeye geçiyorum. Hülya gelmez bugün. Sen de sokaklarda dolaşıp durma, bak yoruluyorsun.
Tamam tamam zaten ne yapacağım ki anne yani eve gideceğim tabii.
İyi tamam, araşırız. Şey benimki bitti mi? Ben gideyim mi?